Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sims oynayacağız. Bu değişik bir Sims. Şimdi arkadaşlar demin video çok şey oldu ve altına yapmış. Şimdi tuvalete götürdüm demin. Şimdi banyo yaptıracağım ona. Şurayı da bir temizleyeceğiz. Birazdan o banyodan çıkınca. Ben evin ilk önce şeklini göstereyim. Şöyle bir şekli var. Şurada banklar falan. Şimdi banyodan çıktı. Ellerini falan yıkasın. Ve çok yorgun arkadaşlar. Ve aç. İlk olarak birazcık uyusun. Yok, uyumasın. Şurayı bir temizlesin. Sonra yemeği. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Şuraya yemek yemiyor galiba. Hiç denemedim. Oh, yiyormuş. Görmedim hiç. Şimdi yesin oradan biraz şeyler, yani alsın. Sonra küçük masamıza oturup yiyecek galiba. Burada seçiyor galiba. Buzdolabının içi böyle, mutfağımız, ışığımız da böyle açılıyor. Şimdi otur ye. Şu an yiyor mu acaba? Yemiyor galiba. Biraz sen orada otur. Sonra 2 dakikamız var. O zamana kadar ben de sizi gezdireyim. Şöyle bomboş bir alan. Ben sizi şehri göstereyim. Şuradan alalım. Böyle boş alanlar var. Şuraya bas diyor. Basıyorum arkadaşlar. Çıkıyor. Buraya basınca bir şey geliyor. Böyle şeyler geliyor arkadaşlar. Lütfen bilenler yazsın. Diğer şeye basınca alışveriş şeyi çıkıyor. 17 lira. O yüzden arkadaşlar yapamıyorum.
Arkadaşlar biraz duraklattım. Şöyle kıyafeti, odası, ses için özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar ses için gerçekten çok özür dilerim. Ablam konuşuyor biriyle. Şimdi 7 önce arkadaşlar şimdi dolabına basıp giydireceğiz onu. Şimdi gardıroba gidiyoruz. İstersek bunu erkek de yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle erkek şey de yapabiliyoruz. Ben bugünlük değişik bir şey yapacağım. Kızımız da böyle biri. Adı Yasmin, soyadı Gaga. Tişörtünü değiştireceğim arkadaşlar. Şu yapacağım. Illuminati oldu ama ben bunu yapmayacağım. Ne yapabilirim? Ben bunu yapacağım arkadaşlar. Illuminati oldu ama bu güzel bir kıyafet. Yani başka güzel kıyafet yok. O anlamdan diyeyim. Bu da güzel. Bunu yapacağım. Hair. Arkadaşlar çok özür dilerim mesaj. Arkadaşlar ben şöyle yapmak istiyorum. Böyle bir tipi olacak. Ya da bu daha iyi. Hair. Saç rengi bence çok güzel. Aynen. Ayakkabılar da güzel. Göz rengi mavi yapsak daha güzel olur. Şapka. Hayır, takmayayım. Şuna bakmıştık. Arkadaşlar bitti. Şimdi dönelim evimize.
Şimdi dışarılara çıkarabiliyoruz arkadaşlar, dışarı. Ben birazdan bunu uyutacağım arkadaşlar. Hatta şimdi uyutayım. Uyumaya gitsin bu. Ve ben de videomu burada bitireyim arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.